Yozgat'a kazandırılan önemli kurumlardan bir tanesi olan Et ve Süt Kurumu'na ait tesislerinde kesilen ve yine aynı kurumun marketinde kısıtlı imkanlarda sadece mesai saatleri içinde satılan ucuz etin marketlerde satılması elzem duruma geldi. Vatandaş büyük şehirlerde marketlerde satılan etin Yozgat'ta da satılmasını istiyor. Et ve Süt Kurumu Yozgat tesislerine ait markette satılan ucuz etin market ve kasaplarda da satılması istendi. Yozgatlı Et Süt Kurumu'na ait markette satılan et için saatlerce sıra beklemek istemiyor. Yaklaşan Ramazan ayı öncesi vatandaş taleplerini dile getirdi.
Merhaba Çamlık T V izleyicileri. Bugün Yozgat'ta Et Süt Kurumu Yozgat Satış Mağazası önündeyiz. Vatandaşlarımıza nasıl değerlendirdiklerini soracağız ve Yozgat'ın farklı noktalarında da mağaza isteyip istemediklerini soracağız. Bizi takipte kalın. Yozgat'ta tek bir noktada satılıyor Et Süt Kurumu'nun ürünleri.
Merhaba. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Vallahi görüyorsunuz işte nasıl değerlendirek, herkes sırada. Biz sorguna da istiyor. Sorgundan geldik. Sorguna da istiyor. Duyurulur tabii. <laughs>
Peki Ramazan yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Daha uzun kuyruklar oluşacak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Ya ne söyleyek, yardımcı olsunlar yani, millet iki yüz liranın için gelip burayı bekliyor. Biraz ucuzlatsınlar. Millet yesin yani, fakir var, fukara var, alan var, alamayan var.
Diğer büyük şehirlerde biliyorsunuz diğer marketlerde de satışı var. Diğer marketlere satış ister misiniz?
İsteriz yani, ucuz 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 yerler açarlarsa isteriz, niye istemeyek?
Emekliyik, geldik bugün ilk kez sıra bekliyor. Alacağız inşallah.
Nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Tek bir noktada satışı var. Diğer marketlerde satış olmasını ister misiniz?
Yani dışarıda pahalı, burada uygun olduğu için geldik, burada bekliyor, kalıyor.
Süt Kurumu biliyorsunuz tek bir noktadan satış yapıyor Yozgat'ta. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendiririm? Çok iyi bir hizmet de. Ama bir dahaki her zaman et olmuyor ki burada. Haftada iki gün mü geliyor, ne geliyor? Bu kalabalık ondan. Zaten her zaman e, satış devamlı et bulunsa kasap gibi burada da bu sıra olmazdı. Haftada iki gün olduğu için bu kadar şey oluyor. Biraz da piyasadan çok düşük olduğu için herkes burayı tercih ediyor.
Diğer büyük şehirlerde biliyorsunuz marketlerde de satışı var Et Süt Kurumu'nun. Burada da olmasını ister misiniz Yozgat'ta?
Vallahi olması bir şey ifade etmez ki eti olması lazım başta. Et olacak ki satış olacak. Et olmazsa nereden? Zaten burada yeterli gelir. Devamlı et olsa bu kadar kuyruk olacağını tahmin etmiyorum yani.
Merhabalar. Et Süt Kurumu biliyorsunuz Yozgat'ta tek bir noktada satışı var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi nasıl değerlendiriyoruz? Her yerde olsun, insanlar faydalansın yani. Yazık, etin kilosu Türkiye'de belli. Yani bak insanlar,
Diğer büyük şehirlerde biliyorsunuz marketlerde de satışı var Et Süt Kurumu'nun. Yozgat'ta da olsun mu sizce?
vallahi bence de olsun. İnsanlar rahat ulaşsın yani.
Et Süt Kurumu biliyorsunuz Yozgat'ta tek bir noktada satışı var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Vallahi noktaların çoğaltılması gerekir diye düşünüyorum. İnsanların böyle mağdur edilmesi, yani bir şeyler ucuza veriliyor diye mağdur edilmenin bir anlamı yok. Paramızla alıyoruz yani, bedavaya da almıyoruz bunu. Tamam, yaptıkları şeyler güzel şeyler ama artırılsa Yozgat'ın öbür ucundaki adam buraya gelmese, oraya da bir tane açılsa ne olur yani? Çok mu zor bir şey yani? Bunu istemek de insanların hakkıdır yani.
Yozgat'ta biliyorsunuz Et Süt Kurumu'nun tek bir noktada satış mağazası var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Kaç tane?
Bir tek burası var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bir tane burası tabii ki bir, bir tane daha olsa daha güzel olur yani, daha iyi olur. Her gün buraya vatandaş geliyor, sıraya geliyor sabahın dördünde beşinde yani. Evet.
Kaç saattir sıra bekliyorsunuz?
kırk beş dakika oldu hemen hemen geleli. Fakat yine de sıra geliyor yani, alıyor vatandaş yani.
Ramazan da yaklaşıyor biliyorsunuz. Daha uzun kuyruklar oldu.
Yani, yani elbette Ramazan yaklaşıyor, dolayısıyla e, mecbur vatandaş geliyor alıyor yani. Ne yapsan kıymanın kilosu dört yüz lira kasapta. Mecburen alıyoruz.
Etinizi aldınız gidiyorsunuz.
Aldım.
Kaç dakikadır buradasınız sırada?
yirmi dakika falan oldu ya. Aldım yani. Sıra olarak memnunuz da işte. E, vallahi ne diyeyim, eğer bir şey daha açılırsa da iyi olur galiba. Millet çok kalabalık oluyor, bilmiyorum artık. E, sıra çok oluyor. Sabah gelip saat sekizde geliyorum, dokuz ona kadar anca bekliyorum diyeceğim.
Başka noktaları da açılmasını ister misiniz?
Tabii isteriz, niye istemez ki? Büyük mağazalar verilmesin yalnız. Büyük mağazalar verdiği zaman orada ne yapar? Buranın fiyatını iki katı verirler. O da halka yaramaz yani.